Merhaba arkadaşlar. E, Psikomotor gelişim dersinde sizlerle birlikte olacağız. Bildiğiniz üzere psikomotor gelişim öğretmenlik alan bilgisi testinde yüzde beşlik bir ağırlık dilimine sahip. Bu da bize dört tane sorunun psikomotor gelişimden geleceğini göstermiş oluyor. Bu anlamda sizlerle psikomotor gelişim dersini bölüm bölüm işlemeye, incelemeye çalışacağız. Ben Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Adem Yapıcı, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda görev yapmaktayım. Psikomotor gelişimde ilk başta bizim bir psikomotor gelişimin tanımını yapmamız gerekiyor. Bunun için sizin de birçok yerde ulaşacağınız çeşitli tanımlar var arkadaşlar. Bunlardan en çok kabul göreni ve birçok alanda karşınıza çıkabilecek olan Galahoe'nin psikomotor gelişim tanımı. Galahoe'ye göre psikomotor gelişim, motor beceri performansının giderek artmasını sağlayan sinir kas mekanizmasının olgunlaşması. Yani bizim sinir sistemimiz ve bu sinir sistemimizin çalışmasına bağlı olarak kas sistemimizin de gelişmesiyle birlikte kişinin gösterebildiği herhangi bir hareketin daha üst düzeyde, daha başarılı, daha kontrollü gösterilebilmesi olarak tanımlanmış arkadaşlar. Yine Frost ve Wortham e, psikomotor gelişimi her bir motor becerinin birlikte çalışarak e, bu becerilerin bütünleşerek, birleşerek kişinin daha büyük yetenekler gösterebilmesi olarak tanımlanmış arkadaşlar. Motor gelişimde unutmamamız gereken, dikkatli olmamız gereken bir husus, vücut, vücut bölümlerinin ve vücut parçalarının kontrol altına almakta bizim sinir ve kas sistemlerimizin uyumlu çalışmasının söz konusu olması. Bu uyumlu çalışmaya da zaten psikomotor gelişim dendiğini söylemiştik. Corbett'in tanımına göre insan organizmasının çevresiyle ilişkisini belirleyen motor davranışlarda zaman içinde meydana gelen değişimler. Tabii ki bu zaman içinde bizim vücudumuzun da gelişmesi ve insanların sergileyebildiği hareketleri daha başarılı bir şekilde sergileyebilmesi söz konusu. Motor gelişim bir başka tanımı, davranışlarda yaşam boyu meydana gelen sürekli değişimler olarak da tanımlamak söz konusu arkadaşlar. Bu gelişim insanın doğum öncesi dönemden başlıyor, ölene kadar devam ediyor ve gelişimde genelde olumlu yönde bir ilerleme söz konusu. Bu anlamda olumsuz değişimlere, yani negatif değişimlere biz gelişim diyemiyoruz arkadaşlar. Gelişim insanların e, birçok anlamda kullandığı bir tanım ama ilk defa biyolojide kullanılan bir tanım. O da insan gelişimiyle ya da işte canlıların gelişimiyle incelenmeye başlamış bir alan arkadaşlar. Gelişimde bizim vücudumuzun hacim olarak ve yapı olarak artması, yani büyümesi ve farklılaşmasını da bir arada değerlendirmemiz söz konusu. Bu farklılaşmaya örnek olarak kişinin embriyo döneminde, yani yedi sekiz haftalık dönemde organizmanın baş, kuyruk, sinir sistemi ve bazı iç organların oluşmaya başlaması, ama fetüs döneminde artık insanın o canlının bebek şeklini alması söz konusu. Buradan da gelişimin farklılaşmasını, yani farklı dönemlerde farklı gelişim özellikleri gösterdiğini anlamış oluyoruz. Gelişmede farklılaşma bu şekilde olacak ama farklılaşmanın yanı sıra bütünleşmenin de olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü insanı oluşturan bütün yapılar kendi içerisinde bir bütünlük oluşturuyor ve vücudun bu bütünlük oluşturan yapılarının, parçalarının, bölümlerinin birbirleriyle mutlaka bir iletişimle, ilişkiyle çalışması söz konusu olabiliyor. Büyüme e, genel olarak gelişimin içerisinde olan bir kavram ama büyüme her zaman gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bildiğimiz üzere insan vücudundaki o büyüme, genel anlamdaki büyüme ve olgunlaşma on sekiz ile yirmili yaşlarına kadar devam ediyor. Bu esnada kişinin boyu uzuyor, kasları güçleniyor, kemikleri büyüyerek, kalınlaşarak güçlenmiş oluyor. Orta yaşlarda, artık yirmili yaşlardan sonra ortalama olarak e, boy uzaması duruyor ama kemiklerde ve kaslarda o oluşan gelişim devam edebiliyor. Yaşlılık döneminde ise kemikleri de incelme, kemik erimesi denilen hastalığı hepimiz biliyoruzdur. Buna benzer durumların olması ve kaslarda da buna bağlı olarak erimeler olması ya da küçülmelerin olmasıyla birlikte birey artık yaşlılık döneminden sonra küçülmeye başlıyor. Vücudumuzun parçalarının her birinin birbiriyle uyumlu çalışması dedik. Çünkü her vücudumuzu oluşturan her parça kendi içerisinde dinamik bir güçtür. Yani her birinin çalışma özelliği ve çalışma şekilleri bulunmaktadır arkadaşlar. Bu bütünlük sayesinde birey çevresiyle çeşitli şekillerde etkileşim sağlamaktadır. Buna arkadaşlar bu dinamik parçaların bütünlük oluşturmasına zaten ve doğrusal bir yönde ilerlemesine de gelişme diyoruz. Bir iki haftalık bebeğin örnek olacak olursa sesin geldiği yöne doğru bakması ama ona herhangi bir tepki gösterememesi. Artık bebek beş altı aylıkken sesin geldiği yöne bakıp insanları gördüğü için artık görme duygusuyla beraber, görme duyusunun gelişimiyle beraber ona çeşitli tepkiler vermesini sağlamış oluyor. Ve e, Sizlerde de belki öyleydi, yani büyük ihtimalle de zaten öyleydi. Çok küçük yaşlarda anlayamadığınız bazı kavramları, varlıkları ya da çevrenizdeki değişimleri yaşımız ilerledikçe bizim büyümemiz ve gelişmemizle birlikte daha iyi kavrayıp anlamaya başladık. Ve bu kavrama bizim hem davranış gelişimimiz, hem büyüme ve hem de olgunlaşma özelliklerimizin kapsamasıyla birlikte oldu ve bunun yanı sıra da kişide gerçekleşen öğrenmede. Öğrenme de burada önemli bir hususa tutuyor arkadaşlar. Öğrenme özelliklerimizle birlikte bizim o gelişimimiz tamamlanmış ya da devam etmiş oluyor. Bu anlamda dersimizin bu bölümünde gelişimin temel ilkelerini, olgunlaşma ve öğrenme kavramlarını sizlerle konuşacağız. Gelişimin temel ilkelerinde öncelikle unutmamız gereken bir nokta, gelişim büyümeyi, olgunlaşmayı, kişinin hazır bulunuşluğunu ve öğrenme özelliklerini, öğrenme kavramlarını içermektedir. Yapısal artış yani büyüme arkadaşlar genel olarak vücudumuzun ya da organizmanın niceliksel olarak artışı, boyumuzun uzaması, vücut ağırlığımızın artması ya da bedensel oranlarımızın değişmesi genel olarak arkadaşlar büyüme olan kavramlar yapısal artışı. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Ve aslında yapısal artışla yani büyüme ile gelişim birbiriyle çok fazla karıştırılmakla beraber birbirinden aslında farklı kavramlardır. Büyüme bizim az önce de bahsettiğimiz gibi niceliksel olarak artış ama gözlenebilen değişikliğimiz bu büyüme sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu değişimlerin bir nedeni olgunlaşma olabiliyor. Olgunlaşma da kişilerin sadece niceliksel olarak artışı olmamış oluyor arkadaşlar. Çünkü değişimi etkileyen tek neden olgunlaşma olmamış oluyor. Büyüme bizim biyolojik sürecimiz boyunca bizim vücudumuzun yapısal artışlarına deniyor. Gelişimin temel ilkelerinden hızlıca ve kabaca bahsedecek olursak arkadaşlar, çocuk, çocukların gelişim hızlarında bireysel farklılıklar bulunmakta ve bu farklılıklar kişinin kendi kalıtsal özellikleri ve çevre faktörüne göre bir sıra izliyor. Yani sizin gelişiminiz hızınız bir başkasının gelişimine benziyor gelişim hızınıza, ama burada önemli olan bir husus sizin kendi kalıtsal özellikleriniz ve çevresel faktörlere göre değişmesi. Çocuklardaki gelişim safhaları basit ve ilkelden zor ve karmaşığa doğru bir seyir izliyor. Burada da çocuğun önce daha basit bazı tepkileri oluşturabilmesi, daha sonrasında daha karmaşık, daha e, zor becerileri sergileyebilmesi söz konusu. Örnek, örneğimizde de kişinin işte daha önce anlamsız sesler çıkarttıktan sonra bir süre sonra kişinin bu sesleri tekrar ederek daha anlamlı kelimeler ya da konuşmalar sergileyebilmesi gösterilebiliyor. Bu unutmamamız gereken gelişim ilkelerinden önemli bir husus daha, bizim bedensel gelişimimiz zihinsel ve sosyal gelişme düzeylerimizle de sıkı bir ilişki halinde. Yani sizin bedensel gelişiminiz, zihinsel ve sosyal gelişiminiz yüksekse ya da hızlıysa hızlanabiliyor ya da tam tersi bedensel gelişiminiz daha düşük düzeylerdeyse zihinsel sosyal gelişimleriniz de o oranda kalabiliyor. Bu anlamda kişinin bedensel gelişimiyle zihin ve sosyal gelişimi de birbirine yakın bir şekilde etkiliyor. Gelişim her yaş düzeyinde aynı hızla seyretmiyor. İnsan belli dönemlerde çok hızlı, belli dönemlerde daha yavaş gelişim veya büyüme gösterebiliyor arkadaşlar. İlk doğduğu esnada kişi çok hızlı bir büyüme gösterebiliyor ama ömrün geri kalan zamanlarında bu oranda hızlı bir büyüme ya da gelişim gösteremiyor. Önemli bir diğer husus arkadaşlar, gelişimin birikimli bir süreç olması. Yani kişinin gelişim dönemlerinin herhangi birinde kazandığı ya da kazanamadığı bazı özellikler bir sonraki dönemleri etkileyebiliyor. Kazandığınız olumlu özellikler bir sonraki dönemi daha başarılı ya da daha hızlı bir şekilde geçmenizi, kazanamadığınız özelliklerse bir sonraki dönemlerde de problem olmasına neden olabiliyor. Bu da gelişimin bize birikimli bir süreç olduğunu anlatmış oluyor. Gelişim dinamik bir olgu arkadaşlar. Gelişim, insan gelişimi hem çevresinden etkilenen hem de çevresini etkileyen bir yapıdadır. Burada gelişimin dinamik olduğunu anlamış oluyoruz. Gelişim genetik bireyselliğin bir sonucu. Kişinin gelişiminin genel olarak sınırları genetik olarak belirlenmiştir. Fakat çevrenin bu insan genetiğine çeşitli etkileriyle birlikte kişinin genetik olarak bazı özellikleri olsa da bu gelişiminin çevre etkileriyle farklı olması söz konusu olabiliyor. Örnek olacak olursa sizin anne ve babanızla genetik özellikleriniz birbirine çok yakın, belki de hemen hemen aynı. Fakat sizin yaşadığınız sosyal çevreyle anne babalarınızın yaşadığı sosyal çevre farklı olduğu için şu anda sizin çeşitli durumlarda ailenizden farklı durumlarda olabilmeniz söz konusu olabiliyor. Diğer önemli bir ilkemiz gelişimin giderek artan bir özelleşme süreci olduğu. Burada da arkadaşlar kişilerin Gelişimlerinin kendine özgü olduğu, yani Ahmet'le Mehmet'in bütün gelişim özellikleri aynı yaşta da olsalar bütün gelişim özellikleri birbirine göre farklılaşabiliyor. Çünkü kişilerin duygu dünyası, zihinsel dünyası bir diğer insandan farklı olabiliyor. Bu anlamda kişiler aynı yaşta da olsa farklı becerileri farklı düzeylerde sergileyebilme, farklı kavramları birbirinden farklı anlayabilme, yani dolayısıyla farklı kişilikler oluşturabilmesi bu nedenle söz konusu olmak. Gelişim derece derece ve süreklidir. Burada kişinin gelişiminin sürekli aynı hızla seyretmediği, belli dönemlerde yavaş, belli dönemlerde daha hızlı olması söz konusu. Fakat süreklilik de arz ediyor arkadaşlar. Ee, örnek olacak olursa kişinin en hızlı olarak gelişimini gösterdiği ilk iki yılıdır arkadaşlar. Çocuk bu dönemde e, vücut ağırlığının yaklaşık olarak iki katına çıkabilmekte. İlk iki yılda daha önce hiç bilmediği birçok kavramı öğrenebilmekte, konuşabilmeyi öğrenmekte, tuvalet eğitimini alabilmekte, daha önce yapmadığı birçok şeyi yapabiliyor. Belki de insan hayatının geri kalan büyük bir bölümünde bu kadar hızlı bir büyüme gösteremiyor. Ama gelişimde derece derece, yani sürekli artan, kademe kademe ilerleyen ama süreklilik gösteren bir özelliği de bulunmakta. Gelişimin motor boyutları, bilişsel boyutları ve toplumsal boyutları birbirinden etkiler. Kişinin zihinsel gelişimi ya da içinde bulunduğu toplumun yapısıyla birlikte etkileşim halinde olması söz konusu. Diğer bir ilkemiz gelişimin genelden özele doğru olduğu. Yani önce daha büyük, daha kaba, daha kolay nispeten hareketleri yapabilmesi, daha sonra insan vücudunun daha zor, daha karmaşık ya da daha ince beceri gerektiren, daha hassas hareketleri sergileyebilmesi söz konusu. Gelişimin diğer özelliği baştan aşağıya ve merkezden dışa bir yön izlemesi. Kişinin önce baş boyun kontrolünü sağlayabilmesi söz konusu. Daha sonra gövde, bacaklar ve kollarının sergi, hareketleri sergileyebilmesi söz konusu. Yani gelişiminin bu şekilde baştan aşağı, merkezden dışa bir yön izlemesi söz konusu arkadaşlar. Gelişim bütünden özele bir yön izliyor. Kişi önce hareketleri birbirinden farklılaşmadan bütünsel bir yaklaşımla sergileyebiliyor. Daha önce vücudunun büyük bölümlerini, büyük parçalarını kullanarak, daha sonra ise kişinin olgunlaşma düzeyinin değişmesiyle birlikte, ilerlemesiyle birlikte vücudunun daha küçük parçalarını sergile kullanabilmesi söz konusu olabilmekte. Önemli hususlardan bir diğeri ise bireysel farklılıkların olması. Bu gelişimde bireysel farklılıklarda da kişinin Her ne kadar ailevi durumu, sosyal durumu ya da çevresel diğer faktörler benzer olsa da demin de bahsetmeye çalıştığımız gibi kişinin duygusal dünyası, zihinsel dünyası birbirinden farklılaşmakta. Çocuklar şöyle bu örneği daha güzel hale getirilebilir belki bu ilke. Çocukların her biri önce emekliyor, sonra yürüyor, sonra koşabiliyor ama herkes aynı aylarda, aynı günlerde, aynı yıllarda yürüyüp, emekleyip, yürüyüp koşamıyor. Farklı farklı zamanlarda oluyor. Bu da herkesin genetik özelliklerinin birbirinden farklı, çevresel özelliklerinin birbirinden farklı, ailevi durumlarının birbirinden farklı olmasından kaynaklanıyor. Gelişimle ilgili az önce de bahsettik arkadaşlar. Gelişim, büyüme ve olgunlaşmayı da içerisine alıyor dedik. Olgunlaşma genel olarak kişinin büyümesi ve gelişiminin değişmesiyle birlikte yoğun bir süreç olarak karşımıza çıkan fonksiyonel değişikliklere deniyor. Yani fonksiyonel değişiklik dediğimiz şey kişinin daha önce yapamadığı şeyleri artık yapabiliyor hale gelmesi. Bu da olgunlaşmamızın ya da olgunlaşma düzeyimizin bizim kalıtsal bazı özelliklerimiz, fizyolojik özelliklerimiz ve anatomik özelliklerimizin değişimleriyle ya da gelişimleriyle ortaya çıktığını unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Olgunlaşmada kişi bir önce yapamadığı hareketi ya da yeterli düzeyde yapamadığı hareketi olgunlaşma düzeyinin değişmesiyle daha iyi yapabilir hale gelmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Olgunlaşma kişinin anne rahminden ölümüne kadar devam ediyor ve bu süreçteki sinirsel, fizyolojik ve biyokimyasal değişimleri de içeriyor arkadaşlar. Olgunlaşma ön ergenlik döneminde, yani kızlarda dokuz, erkeklerde on ikili yaşlarda ergenlik öncesi dönemlerde başlıyor ve vücudumuzun gelişmesiyle birlikte kızlarda on sekizlerde ortalama, erkeklerde de yirmili yaşlarında tamamlanmış olabiliyor. Olgunlaşmayı da arkadaşlar örnek olarak göstereceksek, işte çocuğun tuvalet eğitimi almak için henüz o boşaltım sistemi kaslarının yeterli olgunluğa sahip olması gerekiyor. Bu yüzden yeni doğan iki üç aylık bir bebeğe siz tuvalet eğitimini vermeye çalışmazsınız ya da aynı şekilde işte bir ay önce doğmuş bir bebeğe yürüme egzersizleri yaptırmazsınız. Çünkü henüz o yürüme için kullanacağı kasları yeterli olgunlaşma düzeyine sahip olmamıştır. Buna bir örnek daha verecek olursak kişinin altı yedi yaşlarında ilkokul eğitimine başlaması ve on iki on üç yaşlarında orta öğretime devam edebilmesi. Çünkü çocuk altı yedi yaşlarında kalemi tutabilecek, bazı kavramları, somut kavramları anlayabilecek yaşa geliyor. Ama beşinci sınıflardan sonra artık soyut kavramları da öğrenmeye başlamak için yeterli olgunlaşma düzeyine sahip oluyor arkadaşlar. Bireyin olgunlaşma düzeyi kişinin daha önce yaptıkları ya da yapmadıklarını yapabilme, öğrenebilme ve değiş, bundan dolayı değişime bağlıdır arkadaşlar. Kişilerde olgunlaşma düzeyinin görünüm hızı değişebiliyor ama sürecin kendisinin değişmediği de gözümüzün önünde duruyor arkadaşlar. Yürüme örnek olacak olursa herkes aynı olgu, yeterli olgunlaşma düzeyine geldiğinde aynı yürüme hareketini sergileyebiliyor. Fakat Ahmet Mehmet'ten birkaç ay daha erken, birkaç ay daha geç farklı olgunlaşma düzeylerine sahip oldukları için yürüyebiliyor arkadaşlar. Bu anlamda psikomotor gelişimde az önce de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar öğrenme, yani learning ve learning and experience, yani öğrenme ve tecrübe arkadaşlar. Öğrenme ile ilgili de bizim ilk başta bilmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi öğrenmeye hazır olma durumu. Yani readiness deniyor arkadaşlar buna. Burada kişinin öğrenmeye hazır olması bireysel yeteneklerine, becerisine ve anlama düzeyine bağlı olarak değişebiliyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde kişinin tecrübe dediğimiz, yani önceki bilgilerin sonraki bilgilere aktarılması şeklinde öğrenme gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Öğrenmenin olması için de üç tane anahtar nokta, temel husus bulunmakta. Bunlardan birincisi, eğer bir herhangi bir şeyin öğrenme olabilmesi için birincisi davranışlarda değişim olmalı arkadaşlar. Mutlaka kişinin önceki yaptığını yapamaması ya da yapmadığı bir hareketi yapmaya başlayabilmesi, bilmediği bir kavramı, daha önce cevaplayamadığı bir kavramı artık kavra-, cevaplayabiliyor olması gerekmekte. İkinci anahtar noktamız bu davranış değişikliğinin kalıcı olması. Yani tekrar kullanıldığında, tekrar kullanıldığında ya da daha baş, ileriki zamanlarda da aynı şekilde bu davranışın sergilenebiliyor olması gerekmekte. Üçüncü bir husus ise arkadaşlar bu davranış değişimlerinin, kalıcı davranış de-, değişimlerinin kişinin çevresiyle bir etkileşimi sonucunda olması, yani çevreye uyumlu bir şekilde olması gerekiyor. Çevreye uyumu ve kişinin sosyal çevresiyle etkileşiminden kastımız da kişinin yaşantısı ya da deneyimleri sonucunda ortaya çıkmış oluyor, olması gerekiyor. Eğer bizim davranışlarımız değişime uğruyor, bu değişim kalıcı oluyor ve bizim yaşantı ve deneyimlerimiz sonucunda ortaya çıkıyorsa buna öğrenme olarak isim verebiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Önümüzdeki videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum arkadaşlar.